Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Ceyda podyumda. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nereye gidiyorsun?
Ben bir denim jean markasının yüzüyüm.
Tamam.
Onun lansmanına gidiyorum.
Peki, gel bakalım. Ayşenur.
Biz bugün yine uygun renkler giymişiz.
Evet.
Sen pek renk sevmiyordun ama bence bu renkler sana çok yakışmış. Pembe deyince bir korkuyordun.
Teşekkür ederim.
Ben çok beğendim o bandanayla, çantayla kombinlemeni.
Teşekkür ederim.
Kusur bulamadım. Çok güzel parlıyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ezgi.
Ceyda merhaba.
Merhaba Ezgi.
Çok güzel görünüyorsun. Bayıldım sana.
Teşekkür ediyorum.
Çantan çok güzel, bandanan çok tatlı olmuş, gözlüğün.
Teşekkür ederim.
Harikasın, çok beğendim.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Puanları görelim. Emel.
Jean takımının, pırıltılı takımının böyle o eskitilmiş renk tonunu çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çantayla uyumunu, bandana çok yakışmış. Çok havalı görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Su bir şey eklemek istiyor.
Ben ayakkabısını beğenmedim. Çantası alakasız duruyor ve gözlüklerini hiç beğenmedim aşkım.
Teşekkür ederim.
Evet, yine Su kendini yalnız hissediyor.
Su, kendini yalnız hissediyor musun?
<laughs>
Hayır, içimde coşkular var. Küçük bir kız. Puan vermiş.
Ne kadar da mübalağa eden bir haldesin.
Ama gerçekten gözlükler olmamış ya.
Bu gözlükler bu kombine olmamış mı?
Aynen ama bu benim fikrim.
Çok havalı.
Ama çanta mesela ne alaka?
Peki.
Zaten üstün hareketleri niye kulpuyla beraber yani?
Bu çanta mı? Çanta mı?
Ama olabilir de her marka çantada yani her şeye uyacak diye bir kural yok arkadaşım.
Ben marka olduğunu kastetmiyorum.
Su.
Veya bir şey bir şey olsa bu çanta hiç uyumlu gelmedi bana saçakları.
Kulplu çanta. Takmana gerek yok.
Keşke çıkarsaydın da orasından tutsaydın sadece yani. Benim gözüme battı fazla fazla.
Hayır. Öyle de kullanılıyor.
Hazır mısın?
Bandanan falan çok güzel olmuş ama gözlük kötü.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Geçebilirsin jürinin karşısına.
Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk. Merhabalar. Nasılsınız?
Nasılsın?
İyiyim. Çok iyiyim. Sağ olun siz.
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Çok beğendim seni.
<laughs> Teşekkür ederim.
Benim de çok severek kullandığım bir tarzdır bu. Böyle yazın severim bandanalar, gözlükler. Sana çok yakışmış.
Teşekkür ediyorum.
Ayakkabını bir görelim.
Stiletto.
Güzel. Çok güzel. Çantana bayıldım. Çok şirin, çok güzel çanta.
Teşekkür ederim.
Bence biz hepimiz bayıldık.
Emin miyim?
Değil mi?
Ve hepimiz bayıldık ve hakikaten çok tarz görünüyorsun. Podyumdaki bu hippie tarzında yaptığın için ben teşekkür ediyorum.
Ayakkabını bir daha açsana.
Ben teşekkür ederim.
Bir yan, ha, arkası var. Klasik sandım.
Evet.
Ben de yeleği beğendim.
Hoş geldiniz.
Öyle bir yelek istiyorum çünkü böyle bir cin almıştım.
Merhaba. Neyi beğendiniz?
Evet.
Yeleği.
Sahnede giyilir yelek.
Yeleğim, takım.
Evet.
Bandana ve gözlükle de çok güzel olmuş kombinin.
Evet, çok
Bayıldım. Yani sade
Tam
cool daha
olsa.
hippie.
bir tarz yapmış bence.
Evet.
Çok iyi olmuş.
Benim en sevdiğim tarzlardan biridir bu. Evet.
Sporlaştırmış böyle bir.
Aynen.
Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Çanta da çok güzel.
Evet, enteresan.
Teşekkür ederim.
4.9, 24.9'la gün tamamlıyorsun. Seni yerine alıyorum Ceyda.
Teşekkür ederim.
Podyumun kapanışını yapıyor Ezgi podyumda.
Don't give up, 'cause we've come a little closer. Lift me up and I'll take this feeling higher. Hold my hand and we'll make it there together. It's gonna be all night, night, night. It's gonna be, it's gonna be, it's gonna be all night. It's gonna be, it's gonna be, it's gonna be all night. It's gonna be, it's gonna be, it's gonna be all night. It's gonna be all night, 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 night. Energy, energy, energy flow. It's gonna be all night. Energy, energy, energy flow. It's gonna be all night.
Ay 10 yüz baloncuk oldum böyle. Leke kalmasın. Evet.
Merhabalar Öykü Hanım.
Vallahi şanslısın, sana böyle bir bol tuttular balonları.
Evet, sanki biraz bol oldu. Bana da öyle geldi.
Güzel oldu ama.
Evet, bugün sona kaldım ya, belki ondandır.
Peki, nereye gidiyorsun?
Ben bugün arkadaşım bu tarz ceketler tasarlıyor. Ben de bugün onun verdiği davete gidiyorum.
Ne kadar da değişik bir konseptle geldin Ezgi'cim. Müthiş yaratıcı.
Keşke arkadaşına söyleseydin de ceketini birazcık vatka koysaydı.
Vatka.
<laughs> Evet.
Beğenmedim. Aslında var vatkaları.
Vatkasız.
Vatkaların çok güzel duruyor gayet.
Altta mı kalmış?
Ama bak hayatım nasıl olacak biliyor musun? Bak, bak burası üstte. Alt tarafın aslında üstte olması gerekiyor. Üst tarafının altta olması gerekiyormuş gibi bir hissiyat var. Yani ceket markası ya, ben olsam hani vatkasını birazcık daha gösterişli yapıp ceketi ön plana çıkarırdım. Yani altı daha ön planda, sanki etek gibi yani.
Ama zaten ceket elbise.
Aa, hayır, çok güzel bu arada ama eksikliği var.
Yani sadece ceket değil. Evet.
Tabii ki eğer puan kırılacaksa kırarım da ona göre kırarım. Ama hani bence o detay çok önemli. Ben de burada öğrendim biliyor musun? Haberim yoktu.
Daha fazla vatka mı isterdin? Doğru mu anladım?
Tabii ki burası bak şöyle olması gerekiyordu bana göre.
Bana da iyi geldi yani, vatkası
Eksik geldi. Çünkü gözükmüyor.
Ya yok artık
gayet yüksek
Bak
ya.
gibi geldi.
ceket markası olmasa herhangi bir yere gitsem okey ama
Anladım.
Resmen şu an bahane buldu.
ceketse eğer gözükmüyor.
Bulmaya çalışıyor.
Efendim?
Ne bulsam, ne bulsam, ne arasam.
Bence de evet.
Yani bu ceketin bu vatkası çok okey.
Hayır, ben bu arada puan kırmayacağım.
Çok okey yani bence.
Yani
Normalde var ya yemin ederim asla çok okey demez. Sırf az önce ben ona o puanı verdim ya. Ondan dolayı sırf böyle.
Hayır, ne alakası var
Tamam. Melek.
Bence de
ya?
Kız Melek.
vatkaları çok güzel duruyor yani.
Bak onlar dedi kanatlarım.
Yani hayatta bu vatkaya laf söylenmez, söyleyemezsin yani.
Yani ben beğendim ve daha fazla kaba olsa bu kez de
Ben diyorum ki kötü oldun demiyorum. Bir daha söylemek bak.
Konu sen değilsin Ezgi'cim.
Ben sana kötü dedin
Bilmem fark ettim.
Değil mi?
Tamam o zaman beni iyi dinle tatlım.
demiyorum ama bence bana göre de bu blazer daha fazla vatka kaldırmaz, istemez, çok
Bu benim düşüncem. Niye?
Evet.
Niye?
yeterli diyorum.
Yani
Bu bana göre değil ama bana göre değil.
Bu da benim fikrim.
Ben diyorum ki ceket markası olduğu için diyorum vatkası biraz daha olsaydı çok iyi. Bu benim fikrim. Sana da saygı duyuyorum bu arada.
Su bana bak Su.
Çünkü senin...
Su bana bak.
Nerede kime? Yok ben çok beğendim seni. 4 vereyim mi? Görür müsün? <laughs> 4 vereyim mi?
Aşk olsun.
<laughs>
Lütfen bahane arama, lütfen.
Hayır ben seni zaten beğendiğimi söyledim. Ama dedim ki ceket hani böyle bana kim ne diyorsa.
Biliyorum.
Tamam Su, yordun.
Tamam.
Ay hemen tamam o zaman çok güzel olmuşsun.
Vallahi yordun.
<laughs>
Teşekkürler.
Ayşenur.
Ben çok beğendim. Ceren'in nasıl bir asi ceketinin havası varsa senin de bir klas havası var.
Evet.
Vatka farkı burada. Onunki yüksek olmalı, seninki bu şekilde kalmalı
Evet.
Bana düşük geldi anlamadım
bence.
Evet.
Çanta ayakkabı uyumun ve içeride çorap kullanman da o klasına daha fazla bir şey katmış bence.
niye ya. Demiş.
Çok güzel gözüküyorsun. Yeni gelmene rağmen 2 gündür hiç bile vermedin. Gerçekten seni tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Puanları görelim. Gizem.
Ben çantayı doğru kullandığını düşünüyorum. Jüri çok takılıyor çantanın doğru yerde kullanılmasına karşı.
Evet.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.